Aziz kardeşlerim, haftalar haftaları kovalarken, aylar birbiri ardınca gidip gelirken biz Müslüman olarak Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nefeslerimizi elbette ki tüketiyoruz. Tüketen bir hayatın içerisindeyiz. Sermayemiz elbette ki eriyor. Eriyen sermayenin sahibi ne kadar malikse bir işe, biz de o kadar malikiz. Ama ne olursa olsun bizim Allah'a olan kulluğumuz bizleri ebedi bir hayata taşımaktadır. Ebedi bir hayat bizleri beklemektedir. Sınırlı, takdir edilmiş bir hayat değil. O yüzden senenin kaç olması, yaşın nerede bulunması, ayların birbirini kovalaması değil, bizim ne halde olduğumuz, yani Allah'a kulluk çerçevesinde ne durumda bulunduğumuzun şuurunda olmamız lazım. Unutmayalım ki başka hiçbir sebebe mebni değil, tek bir sebep için şu dünyaya gönderildik. Bu kainattaki bir zerreden daha ufak bir yeri işgal eden şu hacmimiz وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ şifresiyle, yani ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım diyen Allah Celle Celaluhu'nun bu sözü gereği bu dünyadayız. Biz şu kainatın içerisinde bir karıncaya baktığınız zaman ne kadar bir hacim ifade eder bizim baktığımız yere göre. İşte ondan daha küçük bir hacmi işgal etmiş durumdayız. O yüzden ne olduğumuzun farkında olmamız lazım. Hazreti Ali Kerremallahu Vecehe'nin dediği gibi hiç büyüklenmeye gerek yok. Hiç kibre girmeye gerek yok. Hiç kibre girmeye gerek yok. Ey insan, senin evvelin insanların tiksinti duyduğu bir su, ahirin bir kokmuş et parçası, ortasında da sen bir pislik taşıyansın dediği gibi kendi nefsini Hazreti Ali'nin bir şeyleri ders olarak çalıştırması gibi onun sözünden de ders çalışmamız lazım. Biz Rabbimize bigane olamayız. Rabbimize karşı bana ne? Rabbimize karşı vurdum duymazlık içerisinde bulunamayız. Zaten o da onu bildiği için bize ne diyor? Ya eyyuhel insan ma garraka bi rabbikel kerim. Ey insan, kerim olan, ikram sahibi olan Rabbine karşı seni vurdum duymaz hale getiren, bigane kılan, başıboş bırakan nedir ki?
اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ. O seni yarattı, seni tesviye etti. Allah Celle Celaluhu seni yarattı, tesviye etti, feadelek. Bütün adelelerini yerli yerinde verdi Allah Celle Celaluhu. O halde Rabbine karşı seni bu kadar bigane kılan, vurdum duymaz kılan nedir? Unutma ki bir gün sen de inna lillah ve inna ileyhi raciun sırrına, kullu nefsin zâikatul mevt şerbetine elbette ki davet edileceksin. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz sözü senin hayatında bir şekilde tezahür edecek. Yine sen bütün varlığın, bütün yaratılmışların, bütün mahlukatın içeceği şerbet olan ölüm şerbetini içeceksin. Ve bize geleceksin, bizim karşımıza geleceksin. Evlâ leke fe evlâ, thumme evlâ leke fe evlâ. Yazıklar olsun sana ey insan. Sonra bir daha yazıklar olsun sana ey insan. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun diyor Allah Celle Celaluhu. Biz seni başıboş bırakacağımızı mı zannettin? Yani insan yaratıldığında başıboş bırakıldı mı zannediyorsun? Başıboş bırakılmak için mi? Haşa! Allah kimseyi başıboş, sebepsiz bir şekilde yaratmamıştır aziz kardeşlerim. Yaratılan bizler işte bu dünyada kulluğumuzun farkında olup Allah'a nasıl bir kul olmak gerekiyorsa o şekilde kul olup, nasıl bir şekilde cennet kazanılması gerekiyorsa, Allah'ın rızası kazanılması gerekiyorsa o şekilde bir kazancın içerisinde gayret göstermemiz lazım. Bütün her şeyi fırsata çevirmemiz lazım. Allah benden nasıl razı olur, ne şekilde razı olur deyip meşru dairenin içerisinde bütün ama bütün bir şekilde elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım.